Müdürüm nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Merhaba, sağ ol. Sen nasılsın abi, iyi misin? Sağ olasın. Merhaba, hoş bulduk. Merhabalar. Merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, Allah'a şükür olayım. Sizler
Sağ olun, teşekkür ederim. İyiyim ben de. Merhabalar, merhabalar. Merhaba, nasılsın abi, iyi misin?
Sen de iyisin.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Hoş bulduk, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de.
Ne haber?
Teşekkürler.
İyi misin? Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Evimiz karşıda. Başkanım.
Öyle mi? Orada mı oturuyorsunuz?
Evet, orada oturuyorum ben.
İyi, ne güzel. Merhabalar. Merhaba, hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba, merhaba abla.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Gelin böyle hep birlikte geçelim. Şimdi müdürüm, bu Muşmula ile biz geçen köye geldiğimizde bununla alakalı burada muhtarımız ve köy kahvesinde bir talep oluşmuştu.
Evet.
Hatta şeyde kahvede beraber konuşmuştuk.
Evet başkanım, e, sizin bir sözünüz vardı.
Muhtarım.
Siz yeter ki üretin, biz gereken desteği vereceğiz demiştiniz. Sağ olun, bunun çok hızlı bir yansıması oldu bizlere. E, arıcılarımıza e, bu dönemsel olarak katkı sağlayacak bir meyve. E, bunun çiçeğinden faydalanacak arılarımız. Yani üretime bu güç katacak inşallah. Yani bu konuda ben teşekkür ederim şahsınıza, sağ olun. Müdürümüze de aynı şekilde sağ olsun, çok ilgilendi.
Muhtarım, az önce siz de ifade ettiniz. Siz yeter ki üretin, üretmek isteyin. Biz her noktada sizlerin yanındayız. E, aynı zamanda hem e, tarıma hem de arıcılığa bir faydası olacak bir e, muşmula ağacı.
Evet.
Ve biz göreve geldiğimiz süreden beri e, ağaçlandırma faaliyetlerimizi e, Buca'nın çeşitli bölgelerinde e, başlatmıştık. Bugün de e, sizin köyünüzde Belenbaşı'nda hem turizme hem de arıcılığa faydası olacak e, muşmula ağaçlarının ekimini burada hep birlikte Belenbaşı halkımızla birlikte e, yapmış olacağız.
Çok
E, o zaman ilkini de e, yapalım.
Çekin abi.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun başkanım. İnşallah meyvesini yemek de burada nasip olur bizlere. Hep birlikte meyvelerini görürüz.
İnşallah o gün de hep birlikte yine burada hep beraber geliriz. Hem meyvesini yemek hem de e, arıların yaptığı balları da burada sizlerin emeğiyle de vatandaşlarımızla buluşur.
Evet, İnşallah başkanım.
Toplamda kaç ağaç var müdürüm?
Yaklaşık yüz tane başkanım.
yüz tane.
Evet.
Buyur ablacığım. Evet.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederiz.
Buyurun çocuklar, gelin siz de.
Başkanım. Gel gel. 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 Taşıyabilecek mi? He?
<laughs> Biz yardım edelim Gel.
Taşıyabilecek mi? Hadi. Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Hadi. Gel gel. Gel güzel kız. Gel.
Babası
Hadi bakalım. Hadi.
Bir tane de burada var başkanım.
Gel. Gel bir tane de böyle. Gel. Gel. Hadi bakalım. Hadi. Dikkat et ama.
Teşekkür ederim.
Hadi. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Belenbaşı köyünde biz geldik buraya. Siz gelecek misiniz? Ondan geldik.
Evet, teşekkür ederiz.
Bizim muhtar yaptı, Faruk yaptı o şeyi.
Evet.
Başkanımızın desteğiyle.
Tabii tabii.
Evet, muhtarımız sağ olsun köyün bütün sorunlarını, sıkıntılarını çözüyor.
Ee, tabii.
Allah sağlıklı uzun ömürler nasip etsin inşallah.
Bitti gayrı değil mi?
Bitti amca.
Hadi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Allah sizleri Cenab-ı Allah yaşatsın. Buraya geldik, öğlen namazını kıldık, geldik. Bizim Faruk buraya söyledi.
Allah kabul etsin.
Geldik vallahi bak.
Allah kabul etsin. Dualarınızı esirgemeyin.